Türk Hava Yolları'nın son bilançosu geldi. Rakamlar oldukça etkileyici. Ama biz burada manşetlere değil, manşetlerin arkasına bakacağız. Gelin bir analist gözüyle bu finansal tabloların bize anlattığı asıl hikayeyi birlikte deşifre edelim.
Peki bu analizde yol haritamız ne olacak? 5 basit adımda ilerleyeceğiz. Önce şirketin devasa boyutunu bir anlayalım. Sonra karlılık meselesine dalacağız. Ardından bilanço bize ne söylüyor? Varlıklar, borçlar ne durumda ona bakacağız. Ve tabii ki her şeyin başı olan nakit akışı. En sona da benim en sevdiğim bölümü, yani o küçük puntolarla yazılmış dipnotlardaki sırları sakladım.
Her analizin ilk adımı masada ne olduğunu anlamaktır. Yani büyük resme bir bakalım. Türk Hava Yolları dediğimizde ne kadar büyük bir yapıdan bahsediyoruz, önce onu bir görelim. Evet, işte karşınızdaki rakam. 1.8 trilyon lira. Yanlış duymadınız. 1,8 trilyon. Bu, Türk Hava Yolları'nın 30 Eylül 2025 itibariyle sahip olduğu toplam varlıkların değeri. Bu rakamı bir an için sindirmeye çalışın. Bu herhangi bir şirket için, herhangi bir sektörde akıl almaz bir büyüklük. Gerçekten devasa. Peki, bu trilyonluk bilanço bize ne diyor? İşte bir analistin işi burada başlıyor. Çünkü unutmayın, büyüklük tek başına bir anlam ifade etmez. Asıl soru şu, bu devasa varlıklar ne kadar verimli kullanılıyor? Ve daha da önemlisi, bu büyümenin arkasındaki para nereden geliyor? Gelin şimdi bu soruların peşine düşelim. Şimdi finansal tablolardaki ilk çelişkiye, bir analistin gözünün hemen takıldığı o ilginç noktaya geliyoruz. Karlılık. Burada çözmemiz gereken küçük bir gizem var. Tabloya bir bakın. Hasılat, yani gelirler, geçen senenin aynı dönemine göre fırlamış. Neredeyse 700 milyar liraya dayanmış. Harika değil mi? Ama hemen altındaki satıra bakın. Net kar geçen senenin bir tık altında kalmış. İşte o milyon dolarlık soru. Gelirler %25 artarken kar nasıl olur da %9 düşer? Bu nasıl mümkün olabilir? İşte bu soru yüzeysel okumayla derin analizi ayıran noktadır. Demek ki karı yiyen bir şeyler var. Cevabı bulmak için gelir tablosunda biraz daha aşağı inmemiz gerekiyor.
Ve işte karşımızda suçlu. Bakın, satışların maliyeti kalemi gelirlerden bile daha hızlı. Tam %30 artmış. Bu kalemin içinde ne var? Operasyonun kalbi var. Yakıt, personel maaşları, bakım. Yani gelirleriniz kaşarken maliyetleriniz depar atıyorsa kar marjınızın erimesi kaçınılmaz. Basit matematik.
Tamam, karlılıktaki bu baskıyı anladık. Şimdi tekrar o 1.8 trilyonluk dev bilançoya dönelim. Bir şirketin bilançosu onun röntgen filmi gibidir. Bir tarafta varlıklar, yani neye sahip olduğu yazar, diğer tarafta ise kaynaklar, yani o varlıkları neyle finanse ettiği. Şimdi bu dengeye bakalım.
Bu tabloya baktığınızda ne görüyorsunuz? Kaynakların neredeyse yarı yarıya bölündüğünü, bir yanda öz kaynaklar, yani şirketin kendi parası, diğer yanda ise kısa ve uzun vadeli yükümlülükler, yani borçlar. Bu ne demek? Türk Hava Yolları bu devasa büyümesini finanse etmek için borçlanmayı, yani finansal kaldıracı etkin bir şekilde kullanıyor. Bu büyüme için bir motor ama aynı zamanda bir risk unsuru. Şimdi size bir analiz sırrı vereyim. Bir havayolu şirketinin bilançosunu incelerken gözünüzü şirketin sahip olduğu varlıklardan çok kullandığı varlıklara çevirmeniz gerekir. Çünkü asıl hikaye genelde orada saklıdır. Gelin bilançodaki o gizli devi hep birlikte görelim. İşte bu 762 milyar lira. Kullanım hakkı varlıkları. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında basit. Bunlar THY'nin filosundaki kiralık uçaklar. Bakın, bu tek bir kalem şirketin sahip olduğu diğer tüm fiziki varlıkların toplamından daha büyük. Bu bize şunu söylüyor, THY uçakları satın almak yerine kiralamayı tercih ediyor. Bu bir strateji. Varlık yapısını hafif tutuyor ama aynı zamanda bilançonun diğer tarafına da devasa bir kira borcu yazıyor.
Şimdi bilançoda benim en sevdiğim, geleceğe dair en net ipucunu veren kaleme geldik, ertelenmiş gelirler. Nedir bu? Çok basit. Sizin ve benim aylar sonrası için aldığımız uçak biletlerinin parası. Yani THY daha hizmeti vermeden parasını peşin almış oluyor. Bu bir muhasebe teriminden çok daha fazlası. Bu geleceğe olan talebin ve güvenin ta kendisi. Adeta peşin ödenmiş bir iyimserlik.
Ve rakamlara bakın. Yıl sonuna göre 42 milyar liralık bir artış var. Bu ne demek? İnsanlar gelecekteki uçuşlar için koltukları doldurmaya devam ediyor demek. Bu şirketin önümüzdeki aylardaki gelir akışının ne kadar güçlü olacağının en somut kanıtı. Piyasalar işte bu tür sinyalleri, yani geleceğe dair somut verileri çok sever. Finansta meşhur bir laf vardır, kar bir görüştür, nakit ise gerçektir. İşte şimdi o gerçeğin ta kendisine, yani şirketin can damarı olan nakit akış tablosuna bakma zamanı. Kasaya gerçekten ne girmiş, ne çıkmış, şimdi onu göreceğiz. İşte burası çok önemli. Bakın, şirket 81 milyar lira kar açıkladı, değil mi? Ama aynı dönemde esas işinden, yani uçuş operasyonlarından yarattığı nakit tam 140 milyar lira. Aradaki farka bakar mısınız? Karının neredeyse iki katı nakit üretmiş. İşte bu şirketin operasyonlarının ne kadar sağlıklı ve nakit üretme kabiliyetinin ne kadar yüksek olduğunun en net fotoğrafıdır.
Peki bu devasa fark nereden geliyor? Mantığı aslında çok basit. Muhasebede kârı hesaplarken aslında kasadan para çıkışı gerektirmeyen bazı giderler düşülür. Mesela amortisman, yani uçakların eskime payı. Bunu kârdan düşersiniz ama kasadan bir kuruş çıkmaz. İşte nakit akış tablosu bu tür nakit çıkışı olmayan giderleri kârın üzerine geri koyar. Bakın, sadece amortisman kalemi bile 68 milyar lira. Bu düzeltmeleri yapınca şirketin muhasebesel kârının arkasındaki saf nakit gücünü görmüş oluyoruz.
Ve şimdi geldik işin en keyifli kısmına, dipnotlara. Acemi yatırımcılar manşetlere, tecrübeli analistlerse dipnotlara bakar. Neden? Çünkü bilançonun ön yüzü size ne olduğunu söyler, dipnotlar ise nasıl olduğunu. O nasıl sorusunun cevabını bulmak için şimdi biraz derine inelim.
Gözümüzü 8 numaralı dipnota çeviriyoruz. İlişkili taraf işlemleri. Bu ne demek? Şirketin kendi ortak olduğu veya yönetiminde söz sahibi olduğu diğer şirketlerle yaptığı alışverişler, yani THY'nin kendi ekosistemi içinde para nasıl dönüyor ona bakacağız. Tabloya dikkatle bakın, en büyük 3 maliyet kalemi yakıt, yer hizmetleri ve ikram. Ve bu hizmetlerin tamamı THY'nin de ortak olduğu şirketlerden alınıyor. TFS Akaryakıt, TGS Yer Hizmetleri, Turkish Doğan Co. Sadece bu 3 şirkete ilk 9 ayda ödenen para 118 milyar liradan fazla. Bu bize çok önemli bir şey anlatıyor.
İşte o önemli sonuç şu: Türk Hava Yolları sadece bir havayolu şirketi değil, dev bir havacılık ekosisteminin tam merkezinde yer alan bir holding gibi çalışıyor. THY'nin maliyetleri aslında büyük ölçüde kendi ortaklıklarının gelirleri demek. Bu iç içe geçmiş bir yapı. Birinin karlılığı diğerinin maliyet yapısını doğrudan etkiliyor. Bunu anlamadan THY'yi tam olarak analiz edemeyiz.
Toparlayacak olursak karşımızda ne var? Gelir rekorları kıran, inanılmaz bir nakit yaratma makinesi gibi çalışan bir dev. Bu madalyonun parlak yüzü. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Gelirlerden daha hızlı artan maliyetler ve sırtındaki o devasa kira yükü. İşte bu analizden sonra aklımızda kalan en kritik soru da bu. Türk Hava Yolları bu etkileyici büyümeyi sürdürürken bu iki büyük zorluğun üstesinden gelip karlılığını koruyabilecek mi? Önümüzdeki dönemde bir analist olarak takip edeceğimiz en önemli hikaye işte bu olacak.